Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle baklava yufkasından yaptığım dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık olan muhteşem ve aşırı lezzetli, aynı zamanda da çok pratik olan bir börek tarifi paylaşacağım. Ve böyle gördüğünüz gibi porsiyon porsiyon oluyor. Yemesi de çok eğlenceli oluyor ondan dolayı. Öncelikle altını az önce gösterdim, kızarmış ve şu şekilde bir tanesini de sizin için açacağım. Daha sonra hep birlikte tarife geçebiliriz. Bakın gördüğünüz gibi dışı çıtır çıtır, içi de yumuşacık, harika bir börek. Kızgın tavamızın içerisine 100 gram tereyağını alıp eritiyoruz. Tereyağı eridikten sonra içerisine 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ve ocağın altını kapattıktan sonra 1 çay bardağı da süt ilave ediyorum. Şimdi iç harcını hazırlayalım. 500 gram peynirin içerisine dilerseniz siz kuru peynir, çökelek veya lor peyniri kullanabilirsiniz. Bir tutam maydanoz ve 1,5 tatlı kaşığı pul biber ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Dilerseniz içini kıymalı, ondan sonra patatesli, ıspanaklı dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. İç harcını karıştırdıktan sonra baklava yufkalarını tezgahın üzerine seriyorum. Ben hepsini serdim. Alttakiler kalıp kurumasın diye. Kesinlikle iç harç alta geçip de böyle yapışmazlık falan yapmıyor. Sosumuzdan sürüyoruz. Çok aşırı sürmenize gerek yok arkadaşlar. Çok fazla yağlı olmasın. Şöyle hafifçe her yerine damlatıp sürdüm. Ve içerisine peynirimden bol bol ekleyeceğim. Şimdi burası önemli. 2 kat yufka ile birlikte saracağım arkadaşlar. Tek kat olmasın, 2 kat olsun. Tek kat olursa biraz kuru olabilir.
Böyle bu şekilde çok da sıkmadan rulo yapıyorum. Gördüğünüz gibi rulom hazır. Aynı şekilde ruloları tepsiyi doldurana kadar yapacağız. Gördüğünüz gibi tekrardan göstereyim sizlere. Sosu sürdüm. İç harcını koydum ve iki kat yufkayı çok sıkmayacak şekilde rulo yapıyorum ve kenara kaldırıyorum. Rulolarım hazır. Şimdi dikdörtgen bir fırın tepsisinin içerisine bu şekilde yerleştiriyorum. Benim tepsime 11 tane rulo sığdı arkadaşlar. Siz dileğinize göre, tepsinizin büyüklüğüne göre artırıp azaltabilirsiniz. Ve kalan sosu bir kaşık yardımıyla üzerine gezdirip fırçayla her yerine yedireceğim. Gördüğünüz gibi sosu fırçayla her yerine sürüyorum. Ve tepsiyi dik tutup 4 parçaya bölüyorum her sırayı. Böyle porsiyon porsiyon olması da gerçekten böreğe hem yerken bir pratiklik kazandırıyor hem de görünüş açısından güzel oluyor. Böreğimizi kestik ve 180 derece alt üst açık fırında 20-25 dakika kadar pişiriyorum böreğimizi. Yakmamaya dikkat edin. Gördüğünüz gibi böreğimiz pişti. Gerçekten nar gibi kızarmış. Tekrardan size altını, üstünü ve çıtırlığını, içini, her şeyini göstermek istiyorum arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi altı da kızarmış nar gibi. Çok da pratik gerçekten, sizler de gördünüz. Misafirinize ya da kendinize şıpşak hemen yapabilirsiniz. Öyle yufka açmaya falan da gerek yok. Şöyle içini göstermek istiyorum size. Gerçekten çıtır çıtır güzel bir börek oldu. İçi de pişti. Hamur olmadı gördüğünüz gibi. Böreğimizi servis tabağına alabiliriz. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Böylece bütün videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Sizler için her hafta yeni videolar ekliyorum. Elimden geldiğince pratik, şipşak yapabileceğiniz tarifler paylaşmaya çalışıyorum. Ayrıca beni günlük videolarımı, ufak tefek tüyoları mutfakla ilgili ve hayatımla ilgili bazı şeyleri takip etmek için Instagram'dan da takibe alabilirsiniz. Yine aynı şekilde Diloşun Mutfağı ve videonun altına zaten Instagram hesabımın linkini de ekledim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böreği servis tabağına aldım. Şimdiden afiyet olsun deneyeceklere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.